Bu şey döken senin gözüne.
Evet.
Çamaşır suyu döktüğünü iddia ettiğin eşin.
Evet. Evet.
Nursel Hanım günaydın.
Günaydın ablacığım.
Hoş geldiniz yayınımıza. Buyurun. Sizi dinliyorum.
Hoş bulduk.
Çamaşır suyu dökmüşsünüz eşinizin gözüne.
Ha, doğru diyor. Ha, doğrudur ya, çamaşır suyu dökmüşümdür ya.
Niye döktünüz?
Müge Hanım, ben size kısaca şöyle anlatayım. Ben iki bin birde bu adamla evlendim.
Hı hı.
iki bin birde evlendim, on dokuz yirmi yıl evli kaldım.
Hı hı.
Yalan konuşuyorsun.
Ben Pendik'te oturuyordum. Ben iki bin on dörtte Esenyurt'a geldim. Ben o adamla evli olduğum sürece bu adam ne çalıştı, ne bana baktı, ne çocuklarıma baktı. Sürekli bana şiddet uygulayan, çocuklarımı döven bir adam. Benden önce de bir evliliği var. İki tane çocuğu var bunun. Onu da daha önce televizyonlara çıkarmış.
Öyle mi?
Ben bu adamı iki bin on yedide o,
O, onlara ne diye çıkarmış televizyona?
o kadından ayrılmamak için, boşanmamak için te- televizyona çıkarmıştı. Sıcağı sıcağına.
Ne anlattı?
Onu bilmiyorum. Ben o zamanlar yoktum. Ben sadece kasetten dinlemiştim.
İşte ne demiş yani? Onun iddiası neydi? O eşiyle ilgili iddiası neydi?
Kadın boşanmış. Bir celsede boşanmış.
Hayır. Hayır, karısı için ne söylemiş o zaman?
O zaman bir şey söylememiş. Kadın neden gitti yani ondan dolayı celsede boşanmış.
Sen nereden biliyorsun pekala?
Ben biliyorum, kaset vardı evde. Ben seninle ilk evlendiğimde dinlemiştim sıcağı sıcağına.
Ne için yalan konuşuyorsun?
Sen yalancısın, sahtekar
Çıktın mı sıcağı?
Sen yalan.
hoca.
Bak seni var ya sen, sen dolandırıcının önde
Dolandırıcı.
Sıcağı sıcağına programına
gidenisin. Sahtekar. Sen
İstemiyorum.
sıcağı sıcağına programına çıktın mı ilk eşinle ilgili de?
Yok abla. Yok abla.
Ama bulurum kasetleri.
Hayır. Bul abla. Ben sıcak sıcağına çıkmadım.
Var mı yok mu?
Sıcak sıcağına çıkan benim kayınpederimdi.
Ha yani çıkıldı yani gene.
Ha, kayınpederim çıktı, ben çıkmadım.
Anladım, tamam. Niye hoca dediniz? Hoca diyorsunuz.
Ablacığım bu, ben bunlar evlenmeden önce bu Pendik'te sahte hocalık yapmış.
Bak.
Hadi buyur.
Muskacılık yapmış.
Bu da yalan.
Bak işte demin Kemal Bey'in anlattığı şey.
Dört, dört ay cezaevinde yatmış bu.
Yok abla, ben tanımıyorum orayı ya.
Dört ay cezaevinde yatmış. Kartal cezaevinde araştırabilirsiniz.
Kaç ay?
Daha okuma stüdyoda.
Bela.
Kes sesini. Kes sesini, sen zaten belanı orada bulmuşsun.
Yalan konuşuyor hocam bu. Yalan yalan.
Sen belanı orada bulmuşsun.
Bunda var ya ayaküstü kırk tane yalan var.
Tamam biraz sus şimdi, bir dinleyelim sonra.
Ben ona muhatap olmak
Tamam.
Ben senden zaten muhatap olmak istiyorum.
istemiyorum Müge Hanım. Ben sizinle konuşmak istiyorum.
Sen niye aradın burayı o zaman?
Tamam, sonra o sahte hocalık dediğiniz ne? Çünkü az önce bir beyefendi...
Muskacılık yapıyor. Muskacılık.
Ne muskacısı?
He.
Bak buyurun. O da giden bir muskalı çıkarttı.
Müge Hanım, ben iki bin on yedide bu adamdan uzaklaştırma aldım. Evden çıkarttım. Bu Silivri'ye gitti. Silivri'de oturdu. Bu kadını e, yeter şey oluyor bu Kartal'da şey tanımış. Ankara'ya gidip gelirken.
Hı.
Bu kadın benimle evli olduğunu da biliyordu.
Bu kadın babasından maaş alıyor. Bu adam onun maaşını yiyor.
Ben mi maaşını yiyorum?
Evet.
Benim kazandığım parayı kim yiyor?
Önceki eşinden de resmi nikahı yok bu kadının.
Yok doğru. Ama ben resmen hiç parasını yemedim.
Ondan sonra benim dört sene çekişmeli davam sürdü Müge Hanım. Dört sene benim çekişmeli davam sürdü. Ben sekiz aydır resmiyette boşandım bunda.
Hı.
Şimdi yanında kim var?
Benim yanımda şimdiki eşim var. Tamam mı?
Evet.
Ha.
Benden benden dört yıl önce ayrıldığı zaman zaten yanında o işim vardı.
Seni ilgilendirmiyor. Seni ilgilendirmiyor.
E sen de beni ilgilendirmiyor o zaman.
E tamam da ayrılmak istediği zaman siz de ayrılın ona.
Yani.
E tamam, kadın ayrılmak istiyorsa gidersin o ha...
Hayır ben ayrılmışım abla. Benim ona bir işim yok.
Abicim bak, bir kadın boşanmak istiyorsa gider o haftasına boşanırsın.
Yani.
Sonra senin yanında kim var bilmem demezsin yani.
Allah işin gücün rast gelsin.
Kadın ayrılmak istiyorsa artık ayrılmak istediği noktada bak aslında bunun kadını erkeği yok.
Tamam da abla.
Ayrılmak istediği noktada alırsın çantanı çıkar gidersin, sonra senin yanında o mu var bu mu var demezsin.
Yani. Aynen. Ben öyle dedi. Bak abla ben eve döndüm bak. Benden barışacağım da eve döndü.
Bak ben sana ne diyeceğim, eve dönme abi, kadın ayrılmak istiyorsa rahatsız etmeyin.
Beni evde kal yeğenlerine hapsettiler, beni dövdüler evde.
Bak sen iki bin on dokuz ya da İstanbul, dinleyin.
Demek ki rahatsız etmişsin.
Kendini kamu görevlisi olarak tanıtarak dolandırıcılık.
Nerede?
İstanbul, iki bin on dokuz İstanbul'da kendini kamu görevlisi olarak tanıtarak dolandırıcılık. iki bin on sekiz İstanbul, kendini kamu görevlisi olarak tanıtarak dolandırıcılık.
Nerede?
İstanbul, İstanbul.
iki bin
İstanbul'da işte ya.
Ya sen niye bana soruyorsun yani, ben işte sana söylüyorum.
on dokuzda ben o yanındaydım abi.
Abi senin işte çıkan kayıtların. iki bin on sekiz yine İstanbul. Kendin, e, iki bin on dokuz Küçükçekmece'de suç uydurma. Yani birine böyle iftira atmışsın.
Yo.
Ondan sonra doksan, bin dokuz yüz doksan dokuz Pendik dolandırıcılık. Hani yoktun sen doksan dokuzda Pendik'te? Bak adam doğru söylüyor işte, dolandırıcılık.
doksan dokuzda yok.
iki bin on yedi Sultanbeyli dolandırıcılık.
Sultanbey nere?
iki bin yirmi Çorlu. Bu hangisi acaba? T C K seksen altı yüz dokuz yüz iki.
Ya, yaralama.
Heh. Ondan sonra bunlar tek dosyada üç suçu birleştirmişler daha sonra. Daha da varmış da bu kadarına ulaşabiliyoruz. Ben dedim zaten var bunda bir hikaye yani de.
Abla benim Çorlu'da bir işim yok ki.
Şimdi bu kadına ne oldu ha?
Çorlu'da benim bir işim yoktu ki.
O zaman bizim arkadaşlar dört bileziği, yani üç bileziği dört yazmışlar ya. O zaman devletin de bu yapı...
Evet. Hayır hayır anlamadı yani. Ben Çorlu'da kavga etmedim bir kere.
Ee,
Silivri'de kavga ettim. Silivri'de cezaevinde yattım. Üç gün giriş çıkış yaptım.
Ya bu suçlar hep sana ait.
Çıktım geldim eve.
Yadigar Bey, bu suçların
Müge Hanım.
sen kendini kamu görevlisi olarak tanıtıyormuşsun.
hepsi sana ait.
Ne diyordun kamu
Müge Hanım.
Kime?
seksen altıdan başka yüz iki mi dediniz?
görevlisi olarak? yüz dokuz da kişiyi hürriyetinden yoksun kılmaymış. Şimdi hemen yine bir savcı arkadaşım attı.
yüz dokuz. Demin seksen altının yanında yüz iki mi dediniz?
seksen altı, yüz dokuz, yüz iki. yüz iki cinsel saldırıymış be.
yüz iki cinsel taciz.
Evet.
yüz dokuz hürriyetten alıkoyma. seksen altı yaralama.
yüz iki cinsel taciz.
E o zaman cinsel tacizse bu senin kavgan...
Benim yok abla, öyle bir şeyim yok. Allah göstermesin.
Bak bu, bu iki bin yirmideki seksen altı, yüz dokuz, yüz iki tek dosyada üç suçu birleştirmişler.
Evet.
Sen kimi taciz edip cinsel saldırıda bulunup hürriyetinden yoksun kıldın da...
Yaraladı. Yok abla, öyle bir şeyim yok. Öyle bir şeyim yok.
E, yanlış yazmışlar o zaman.
Yok, yemin ederim öyle bir şeyim yok bak.
Çok teşekkür ediyorum. Hı?
Öyle bir şeyim yok.
Bak şimdi kardeşim, Müge Hanım'ın okuduğu sizin,
<laughs> Ya yok diyor ya.
Abi, abi bak tamam da hani öyle bir tacizden bir işim yok benim yani.
bir dakika dinler misin? Mahkemenin karar verdiği mahkum olduğun ceza kanununun maddeleri. Yani mahkeme seni yargılamış,
Ya da
Tamam.
savcılık soruşturmayı bitirmiş
yargılıyor şu anda iki bin yirmi çünkü. Belki de yargılama devam ediyor, bilmiyorum.
Yok, benim mahkemem yok ki.
ve en azından hakkında bu maddelerle dava açılmış.
Evet, sen kimi hürriyetinden yoksun kılıp cinsel saldırıda bulunduğun iddiası var.
En azından.
Yani kiminle ilgili?
Bilmiyorum abla.
Ha?
Bilmiyorum.
E şimdi bilmiyorsun ama hatırlatırlar bağlanıp abicim yani.
Abi hatırlatsınlar bak, kimse ben öyle bir şeyim olmadı.
E tamam bak karın da diyor işte sahte hoca muskala muskalar yazıyor diyor, hocalık yaptı diyor.
Ya abla bak ben sana ne dedim?
Polisim dermişsin, İ E T T şoförüyüm dermişsin. Öyle mi Nursel Hanım?
Evet ablacığım, bu adam mağazaları dolandırıp benim evime adresime kadar gönderiyor. Ben on gün önce adliyelerdeydim.
Ha, dur bir dakika. Niye atledeydin?
Ne diye?
on gün önce adliyedeydim. Eşya, eşya alırken benim adımı niye veriyorsun? Adresimi niye veriyorsun sen?
Sen bir kere bak, senin adın da yok, benim oraya Silivri'ye borcum da yok.
Ha, sende her bir pislik var. Sende her bir pislik var.
Sende var asıl pisliğin önde gideni.
Allah biliyor ya.
Allah biliyor da sende hırsızlık var.
Heh, sen oraya rezil olmaya çıkmışsın.
Nafaka ödüyor mu size? Nafaka ödüyor mu size?
Benim nafakamı öde, mahkemedeyim şu anda. Onu içeri atacağım.
Ödemedi mi?
Hayır, iki bin on yediden beri ödemiyor. Bana diyor ki sen aç mı kaldın diyor.
Ben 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 oğluma gönderiyorum para yeter, boş ver.
Dilen dilen diyor bana.
Biz de az önce telefonda göstereceğim dedi.
Ben oğluma gönderiyorum.
Aykut baktı bulamadı telefonunda. Eğer şeyse mahkemeye başvur, biliyorsunuz zorlama hapis cezası da var yani.
Yok abla, ben hiç kimse şeyim yok. Aa bak oğlumun şeysi burada, hesap numarası.
Buraya beraber olduğunuz kadınları kötülemeye bu programa gelmeyin.
Ben kadını ben kadını problemiyorum, kötülemiyorum da.
Gelmeyin.
Anladın?
Müsaade etmedim, etmiyorum, etmeyeceğim çünkü. Düşmez kalkmaz bir Allah.
Vallahi.
Kadınları çıldırtmadan önce düşünün ne yapıyorlarsa da. Alırken herkes iyi.
Yok. Hayır, hayır. Ben de öyle bir şey olamaz abla.
Çalışacaksın, evine paranı getireceksin, bacağını kırıp oturacaksın.
Yani.
He.
Ben eşime hayatta bir zaman sen şuradan kalk şuraya otur demedim.
Dilenmiş senin de aradığımız kadın da işte Silivri'de dileniyormuş.
Abla ben bilmiyorum, dilendiğini bilmiyorum diyorum bak.
Ya Pendik'ten Silivri'ye kaç saatte gidilir kardeşim ya?
Abla yalan.
Buradan arabayla ben şimdi yola çıksam Silivri'ye gitmem en az bir buçuk saat. Bak yola çık bir buçuk saat.
En az.
Evet.
Şimdi buradan Pendik'te nereden baksam bir saat, bir buçuk saat, üç saat. Bak bunu özel arabayla giderken söylüyorum. Özel arabanla Pendik'ten İstanbul'da bilmeyenler için de söyleyelim. Yani Pendik'ten Silivri'ye gitmek üç saat.
Ya biri bir uç, biri diğer uç.
Trafik yoksa.
Biri bir uç, biri diğer uç.
Heh, yani o da trafik yoksa eğer.
Evet.
Trafik varsa beş saatte de gittiğin olur mu? Olur yani. Gece trafiğinde çık bakalım buradan şeye girebiliyor musun?
E, Teme girebiliyor musun kaç saatte?
Teme giremezsin abla.
Bu kadın nasıl gidecek oraya da gidecek, direnecek senin haberin olmadan gecenin bir vaktine kadar.
Abla yalan yalan.
Ya niye yalan söylüyorsun?
Yalan abla çünkü.
Benim izleyicim hiç yalan söylemiyor. Niye söylesin ki?
Abla vallahi ben bilmiyorum dilendiğini bak.
Öyle mi? Mehmet Tekin de telefon attığımıza. Mehmet Bey günaydın.
Mehmet Tekin kim?
Hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydınlar hanımefendi.
Buyurun efendim.
Sağ olun. Ya bu e, <clears throat> ya ben de çalıştım, ben de biliyorum bunu.
Hı hı.
E, aynı şekilde çalıştığımda ben e, Pendik Ertuğrul Gazi'nin mahallesinde oturuyorum.
Bak burada oğlumun tişörtü.
Aynı şekilde yaptığı e, Sahte Hoca yaptığı caminin orada.
Bak dinle bak. Sahte hocalığını anlatıyor. Evet. Şu telefonlarını alır mısınız beyefendinin elinden?
E, aynı şekilde doğru az önceki bir izleyicimiz
Yayına telefonla niye? Bir dakika Mehmet Bey, niye yayına telefonla insanları çıkarıyorsunuz? Ver, al telefonunu. Evet, dinliyorum Mehmet Bey. Pardon, çok özür dilerim.
hepsinde var. E, her dolandırıcılık var bu. Arkadaş <laughs> arkadaşlarımızı dolandırdı.
Arkadaşı kim?
Otobüs firmasında çalışırken mi arkadaşlarınızı dolandırdı?
Evet evet.
Ne diye dolandırdı?
Yani para istiyor. Yani ödemiyor. Bir şeyler yapıyor. Yani şuraya gideceğim.
Yani borç para alıyor, ödemiyor diyelim ona.
Şu hastaneye gideceğim.
Dolandırmak demeyelim, evet. Ama şu Uluslar Camii'ne söyler misiniz?
Ee, işte
Uluslar Camii'ne imamım diyerek geldi. İnsanları kandırıp cami için toplanan paraları çalmaya çalıştı. Yeni gelen imam fark edince de kaçtı demişsiniz.
evet evet. Yani bizim o zamanlar bu camimizde şey yoktu. E, Metül'ün e, atanmış bir hocası yoktu. E, bu şekilde geldi. Muhtarımızla konuşarak o şekilde oldu. Yani dolandırıcı olduğu anlaşıldı.
Ben bunu tanımıyorum bile. Abla ben bir numara verdim. O numarayı arayabilir misiniz?
Hocalık olmadığı anlaşıldı.
Ama şimdi siz oraya gittiğinizde herkesi tanımazsınız da cami cemaati sizi tanır.
Hayır hayır. Ben bir numara verdim. O numarayı... Abla bak ben sana ne dedim. Ben bir numara verdim. O numarayı arayın. Ben bir tek Şahin Tepesi'nde kahvede çalıştım. Bundan kaç sene önce? yirmi beş sene önce. Kahvede çalıştım. Orada o arkadaşla tanıştım. yirmi beş senedir de tanışırız.
Bu sene kaçtı Mehmet Bey? Bu Uluslar Camii dediğinizin yılı kaç?
iki bin on dört.
iki bin on dört.
He.
Şey iki bin dört pardon. Pardon iki bin dört.
iki bin dört. Var mı burada?
Yani kahvede çalıştı dediği doğru o şekilde.
He, bunlar yeni kayıtlar. Bir de beş sene sonra çıkıyor ya. Ama sen zaten iki bin on dokuz iki bin yirmide de kendini kamu görevlisi olarak tanıtmışsın.
Yok abla.
Şimdi kamu görevlisi kimdir?
Yok abla.
Ee, mesela ben işte imamım dersen kamu görevlisidir.
Ben yok abla.
Polisim dersen kamu görevlisidir.
Aynen.
Jandarmayım dersen kamu görevlisidir.
Aynen. Aynen.
Sen bunlardan birini söylemişsin de işte.
Yok abla. Hayır. Ben
Polis ve İ E T T
E, ceza almışsın.
abi bak benim ondan bir
şoförü olarak tanıtmış.
İ E T T şoförüyüm dersen
şeyim yok.
Evet.
yine hani Tabii. O da belediyeye bağlı çalışıyor. Yani sen bunları söylemişsin de işte senin hakkında dava açılmış.
Evet.
Bilmiyorum abla.
Ha?
Bilmiyorum.
Neyi bilmiyorsun?
Ondan hani ben öyle bir davadan içeri hiç yapmadım, hiç hatırlamıyorum. Ben öyle bir şey sormadık orada. Yalnız biz kavga ettik işte.
Ne sor?
Kavgadan dolayı beni aldılar içeri.
O bir tanesi, o bir tanesi.
Bu kadar.
O bir tanesi. E bak bu arkadaşın da zaten diyor ki biz onunla diyor adını vermeyelim de otobüs firmasında zaten beraber çalıştık. Orada da insanlardan hadi ona dolandırıcılık demeyin parasını istedi geri göndermedi diyor ama ötekisi önemli bir şey yani camiye gidip de ben... Yani benim anladığım arkadaşlar şöyle söyleyeyim oluyor camiye herhalde imam atanana kadar yerine böyle bir vekaleten muhtar
Abla yalan orası.
Geçici, evet.
birini bulmuş. Sen demek ki muhtara gittin dedin ki ben yaparım dedin.
Yok yok.
Sonra cuma namazını ben tabii bilmediğim için herhalde cuma namazını kıldırmanın belirli şeyleri var.
Evet.
Ondan sonra sen onu yap, onu orada seni bir deneyelim demişler. Cuma günü de kaçtı diyorlar işte.
Yalan konuştular abla. Aa istiyorsan bak ben bir numara verdim. O numarayı arayın.
Ya o numaradaki adam ne diyecek?
Hayır hayır. Adam beni yirmi beş yirmi altı seneden beri iyi tanır.
He?
Eğer desen ki
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.